Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bomba bir video ile karşınızdayım. Bugün efsane bir şey oldu arkadaşlar. PSG Shelly'yi kazandım bu hesabımla. Büyük hesabımla kazanamamıştım ama bunda kazandık. Bayağı zorlu mücadeleler geçirdik. Yani Jesse ile yaptım. Bayağı iyi oldu ama. Gördüğünüz gibi bir canımız kala yaptık. Hepsini tamamladık. Ve PSG Shelly gördüğünüz gibi karşınızda. 6 tane büyük kutu, 3 tane küçük kutum oldu. Hemen şöyle oynayalım. Shelly'mizle. Bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Bayağı iyiydi ama ya. Büyük hesabımda yapamadım ama bunda gayet başarılıydık. Güzel oyuncular geldi. Hocam şunu at. Sağ ol bro. Şu an farkında bile değilsin. Bu hesabın sanırım ikinci skin'i herhalde. Aynen. Hocam git işine. Şunu alalım hocam. Skin böyle arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Normal yani, güzel. Hocam beleş mi al işte. Öleceğim lan. Terbiyesiz herif. Bu da Bingöl haritası, eski bir Brawl Stars haritası biliyorsunuz. Ha, bilmeyenleriniz var mı? Vardır. Özlemişiz lan buraları. Gel oğlum gel, ben PSG Shelly'yim ha. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz hoca. Güzel ya işte, ne olacak. Arkadaşlar kazanamayanlar için markette satılacak. Hiç dert etmeyin, 80 taşa. Makul bir fiyat. Ha, ben büyük hesabımı almayacağım. Nisan'da gelecek skinlerden alacağım ben. Yine mi bir lan? Vurma. İkinci vuruşu güçlü. Şöyle alalım. Oyunda bugün abi acayip laglanıyor oyun ya. Niye bilmiyorum. Hocam şunu da alacağım. Çok güzel.
Şöyle bir bakalım. Bu hesapta biraz kutu biriktirelim ya. Allah. Bayağıdır da kutu da biriktirmiyoruz. Gelir gelmez açıyorum, bir şey de çıkmıyor. En son bu hesabı... Allah. En son bu hesabı da 3 tane karakter çıkartmıştım. Zaten. Bundan beri daha bir şey çıkartamadık ya. Biraz da kupa kasalım bu hesabı. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha 2 dakika. Poco. Öldürecek lan beni. Şş, sakin ol. Lan bir dur dur. Allah'ın belası. Ya Poco'yu beğenmezler. Aga bir dur be. Ne yapıyorsun sen? Hocam dur. Darla onu, darla darla darla. Sen gel buraya, sen gel. Yakında beni alabileceğini mi zannettin? Oğlum ben Paris Saint Germain şeyliyim lan. Akıllı ol. Gel hocam gel. Var ya ilk kez bir turnuvayı bitirdim yemin ediyorum. Oha oha. Ayı. Öldürdü bizi. Hocam artı 5'imi almışım ben. Öldürsen ne yazar lan? Oha. 6 tane var ortada. Ama bizi yaşatmazlar ortada ya. Hacı sen ne yapıyorsun ya? Direkt ortaya bodozlama daldım, ne yaptım ama. Gel ulti doldurayım. Gel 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 gel. Gel hocam gel. Ulti dolduracağım gel. Dark Dragon ha. Hocam Dark Dragon kimmiş? Gel lan buraya. Oğlum kaçma işte, gel ya. Hayvan ortadaki tüm kutuları almış. Öküz prim. Aa, öldün oğlum, neye yaradın?
Rosa sen onu nasıl çalarsın ha? Terbiyesiz. Hocam ben şuradan gideceğim. Colt gel gel gel. Uzun mesafeli ya. Terbiyesiz. Seni terbiyesiz seni. Salak mısın lan? Dur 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 dur, yapma böyle şeyler. Nefes aldırmıyor şerefsiz ya. Oha oha. Aga be, ölüyorum. Lan az kalmıştı onun canı ya. Kanka ateş et ki canın artmaz. Alanın daralmasını bekliyorum da abi. Ne yapacağım ki? Ultiyi atsam mı atmasam? Oğlum ne vuruyorsun lan sen? Ya yemin ediyorum insan gibi değil ya Colt. Git gazın içinde öl terbiyesiz. Daha bana ateş ediyor ya. Jeton da bitmiş lan. Bu hesapta da zaten adam akıllı oynamıyorum. Kupa da kasmıyorum fazla. Dynamike'ı da aldım bu arada. Gece en son aldığım oydu. Onu videoda çekmemiştim. Hocam ben şunu alayım. O El Primo gitti herhalde ortaya. Ama mefta oldu. Oğlum sen nasıl oyuncusun? Allah bravo ya. Harbi oynuyorum bu oyunu. Lan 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 lan. Ulti ulti. Hocam az daha ölüyorduk lan. Hocam az daha ölüyordum. Çok şey yaptık, yanlış oynadım ya. Oo, yıldız Shelly. Öldür lan onu. Abi Shelly'nin yaşamaması lazım ya. Crow Orti. Bunda da yine bomba bir kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Öyle küçük bir kutu açılımı olmayacak. Onu da size söyleyeyim. Şöyle 1-2 ay kutu açmayacağım bu hesapta. Vay kardeşim. Öldün. Öldün, çık.
Vay be, eski mapleri özlemişiz lan. Keşke Kaya Savaşı falan gelseydi, çok güzel olur. Belki bu akşam gelir arkadaşlar. Eski mapleri ben seviyorum ya. Yani bayağı iyi çünkü. Star Shelly. Keşke bu Star Shelly'yi verseler ya beleş. Çok güzel olur olmaz mıydı? Olurdu bence. Hocam ortaya gelmeyin, orta benim. Ultim de var. Evet, fantastiko. Ölün lan ölün hadi. Aga çok sıkıntı. Aynen aynen aynen. Darla onu. Orti orti. Ölüyorum lan. Hocam üçüncüyüz. Aga be. Çok güzeldi ama olsun. Of, 26 level. Çıkış diyelim hocam. 33 kupa. Biri de kutu. Ve yıldız jetonu. Arkadaşlar video böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Brawl Stars'ın devamı için lütfen like atıp abone olun. Hepinize bay bay.